Kanal yirmi sekiz Facebook sayfasından e, birçok yayın yaptık. E, Berke biraz önce dedi ki ya amca dedi, YouTube'dan da yayın yapalım dedi. E, bizim orada da sayfamız var dedi. Peki dedim, YouTube'daki e, izleyenlere de o zaman e, şuradaki şu manzarayı göstermek istiyoruz. E, Facebook sayfasında e, kaç gündür yayın yapıyoruz. Giresun'da malum kar var. E, şu anda da köydeyiz. Köyde e, dışarıda kar erimedi. Bugün e, güneş olmasına karşın kar erimedi ama e, istedik ki balkonda da böyle bir güzel çözüm buldu sevgili Berke. E, balkonda çay içerken ne yapıyoruz? E, sizlere de bu görüntüyü ulaştıralım istedik. E, bundan sonra artık Berke'nin paylaşımlarıyla e, Kanal yirmi sekiz YouTube sayfasında bir hareketlilik olacak. Uzun yıllardır e, bir hareket olmadı burada. E, eski programlardan kesitler kesip kesip attılar. Sevgili Berke bu anlamda e, bayağı bir yoğun çalışıyor. Bundan sonra da e, buradaki izleyenlerimize e, değişik değişik görüntüler e, ulaştıracağız inşallah. E, diyoruz ki e, Facebook sayfasında e, birçok şeyi paylaştık. E, burada da paylaşacağız. Ama e, abone olmayı unutmayın. Seyredenler e, muhakkak çevrenizde abone yapın. Artık aktif bir şekilde e, uyduda kanalın yayını olmasa bile e, Kanal yirmi sekiz sosyal medya hesaplarından e, sizlere ulaşacağız. Gittiğimiz yerlerdeki o güzel görüntüleri sizlere ulaştıracağız. Sizin yapmanız gereken e, bizi takip etmeniz yeterli olacaktır e, sevgili dostlar. Onun için e, geçenlerde de kar yağdığında e, YouTube sayfasına çektik, attık bazı şeyler. E, tabii orada e, siz nerede yaşıyorsunuz, e, kar yağıyor mu gibi söylemler, e, mesajlar da oluştu. Aradılar beni. E, evet, şu anda e, Keşap'tayız sevgili dostlar. Keşap'ın Saraycık köyünden e, böyle akşam namazı sonrası, yemekten sonra e, balkonda e, bu gümüşhane sobasını yaktık ve onunla ısınıyoruz. Dışarıda e, bilmiyorum görüntü alabiliyor musun belki, tam net gözükür mü? E, dışarıda kar hala var. <clears throat> Kar, e, gerçi hava durumu şu anda kar falan göstermiyor ama e, önümüzdeki günlerde bilmiyorum nasıl olacak. E, pek haber haberlerde kar gözükmüyor, yağmur gözüküyor. Evet, şekil bu. Yaklaşık e, üç dört gündür kar içerisindeyiz. E, üç dört gündür burada <clears throat> bir kırk santime kadar, elli santime kadar kar e, gördük. Şimdi de erimeye başladı. Aslında şu anda maç da var. Galatasaray'ın maçı da var. E, Maç da seyrediliyor bir taraftan ama e, biz dedik ki şöyle kısa da olsa e, bir görüntü ulaştıralım dedik. E, dedik izleyenlerimizi selamlayalım. E, onlara hayırlı akşamlar dileklerimizi ulaştıralım. Malum ülkede bir yasak söz konusu var. E, yasaklar var. E, cumartesi pazar yasağı var. E, tabii büyük şehirlerde ya da işte memlekette Giresun'da ya da başka illerde e, birçok insan belki şu anda maç seyrediyor. E, belki e, dışarıda değil, herkes evde. Olsun dedik. E, biz ulaştıralım, en azından daha sonra seyreden insanlar da görmüş olur diye düşünüyorum. Yani işin özü şu arkadaşlar, sevgili dostlar, e, Kanal yirmi sekiz sayfaları bundan sonra Instagram hesabı olsun, Facebook hesabı olsun ya da YouTube hesabı olsun. Bu hesaplardan sizlere güzellikleri ulaştıracağız. Eski programlardan kesitler de sizlere ulaştıracağız. Yıllar öncesinde iki bin on dört yılında açılan e, Kanal yirmi sekiz televizyonunun e, arşivlerinden e, kısa kısa arşivlerde sizlere ulaştırmaya devam edeceğiz. Evet, e, şimdilik çok fazla da e, yormak istemiyorum sizleri. Yani şunun habercisini, haberini vermiş olayım. E, sosyal medya hesaplarımızdan artık e, sizlere gittiğimiz her yerde güzel görüntüleri, güzel e, muhabbetleri sizlere ulaştıracağız. Ki bu akşam e, balkonda böyle e, sobanın başında ateş yaktık. E, ateşle birlikte ısınırken bu görüntüyü de e, YouTube'a sizlere ulaştıralım ve kaydedelim. E, daha sonra izleyecekler de olacaktır muhakkak. Şu an canlı yayındayız ama daha sonra izleyecekler de olacaktır. E, orada çok güzel e, hikayeler, şiirler, programlar da paylaşacağız sevgili dostlar. Onun da haberini verelim. Ama e, uzun zamandır kullanmadığımız sayfalarımızı tekrar aktif bir şekilde kullanmaya başladık. Onu söyleyelim. E, çevrenizi lütfen YouTube kanalına ya da Facebook, Instagram hesaplarına e, aktif hale getirdiğimizi bildirin. E, abone olmayanlar varsa e, abone sayımızı çoğaltalım. Milyonlara inşallah hep birlikte ulaşalım istiyoruz. Evet, e, bugün cumartesi Keşap'tayız, Saraycık köyünde. Böyle balkonda çay içerken, e, ateşin başında ısınırken sizlere bir merhaba diyelim istedik. Akşam güzelliğini sizlere ulaştıralım istedik. Ee, önümüzdeki günlerde dediğimiz gibi sevgili dostlar, e, hikayelerimiz olacak, şiirlerimiz olacak. E, Radyo Burçak adında bir radyomuz yayına girecek. İzni çıktı. Son hazırlıklar yapıldı. E, Radyo Burçak'ı da takip edebileceksiniz. E, hem iPhone'da hem Android telefonda uygulamaları olacak. E, bu güzellikleri sizlere ulaştıracağız inşallah diyelim. Ee, önümüzdeki günlerde görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık efendim. Hayırlı akşamlar olsun.